Arkadaşlar hoş geldiniz. 8. sınıf GÜNAY YAYINLARI Zoom serisi sayfa 11 ve 12. Önümdeki tabletten bakıyorum. Test olarak da kavrama testi 3'ü çözeceğiz bugün. Hoş geldiniz. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Soru 1. 24 ve 32 sayısının EBOB'ları K harfine, 12 ile 18 sayısının ekokları ise L harfine eşitmiş. Ne yapıyorum? Hemen 24 ve 32 sayımın EBOB'larını buluyorum. 24 kalemi düzelttim. 24 yazdım. 32 yazdım. İkisini de hemen 2'ye bölüyorum. 12, 16. İkisi de 4'e bölünür. 4'e bölüyorum. Normalde bu tarafa asal sayıları yazmam lazım. Evet doğru. Ama hızlandırmak için hemen ikisinin de bölündüğü sayıya bölüyorum. EBOB olduğu için buraları da işaret koydum. 12'yi 4'e böldüm 3, 16'yı 4'e böldüm 4. EBOB soruyordu. EBOB neydi arkadaşlar? İkisine birden bölünen demekti. İkisine birden bölünen sadece 2 ile 4 olduğu için 2 kere 4 8 diyorum. Burada bitiriyorum. Ekok olsaydı sonuna kadar devam edecektim. Altta ise 12 ile 18'in ekokunu sormuş. İkisini de 2'ye böldüm. 6, 9. 2'ye böldüm. 3, 9 pardon bölünmez. 3'e böldüm. 1, 3. 3'e böldüm 1. 2 kere 2 4. 3 kere 3 9. 4 kere 9 36. Yani benim L sayım da 36 olmuş olacak. 36 ile 8'i topladığımda da 44 yapar. Bana K artı L'yi soruyor zaten soru. Hemen ikinci soruya devam ediyorum. Aşağıda verilen sayı çiftlerinden hangisinin en büyük ortak böleni diğerlerinden farklıdır demiş. Tek tek bakacağız, yapacak bir şey yok. 40 ile 72'nin EBOB'unu buluyorum. 2'ye böldüm. 20 36 işaretimi koydum. 2'ye böldüm. 10 18 işaretimi koydum. 2'ye böldüm. 5 9 bitti. EBOB dediği için 5 9'un ortak böleni yok zaten. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. A şıkkım 8'miş. B'ye bakalım. 16 ile 24 diyor. 2'ye böldüm. 8 12. 2'ye böldüm. 4 6. 2'ye böldüm. 2 3. Yine 3 tane 2 olduğu için bu da 8 çıkacak. Demek ki B şıkkım da 8'miş. Bu ne demek? 8 olmayan benim doğru cevabım olacak. C şıkkı 48 80. Hemen buna bakalım. 2'ye böldüm. 24 40. 2'ye böldüm. 12 20. 2'ye böldüm. 6 10. 2'ye böldüm. 3 5. 3 ile 5'in ortak böleni yok. Burada bakın 4 tane 2 çıktı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 olacak. A şıkkı 8, B şıkkı 8 ama C şıkkı 16. Demek ki D şıkkım da 8 çıkacak. Doğru cevabım C olacak. Üçüncü soruya geçiyorum zaman kaybetmeden. K ve 48'in aralarında asal sayılar olduğuna göre K sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi aralarında asal dediğine göre 48'e bölünebilen sayılara bölünmemeli. Mesela 48'e neler bölünüyor hemen bakalım. 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Bu ne demek? 48'in 2 ve 3 olan iki tane asal sayı böleni var. Şıklardan hangisi 2 ve 3'e bölünmüyorsa benim işime yarayacak. Şimdi bakın 7. 2'ye ve 3'e bölünmez. Demek ki K yerine 7 yazabilirim. Aralarında asal olur. 25 sadece 5'e bölünür. 2 ve 3 olmadığı için olur. 49 sadece 7'ye bölünür. 2 ve 3 olmadığı için olur. 81 sadece 3'e bölünür. Ama zaten bende 3 var. İkisi de 3'e bölündüğü için aralarında asal olmayacak diyeceğim. Zaten bana olmayanı sorduğu için D şıkkını işaretliyorum. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. A 2 üzeri 3 çarpı 3, B 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5. Yukarıda verilen eşitliklere göre A ve B sayılarının en küçük ortak katı nedir diyor. Şöyle yapalım. Ben bu sayıları bir yan yana yazayım. A neymiş? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1. B neymiş? 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5'miş. Şimdi üslü ifade biçiminde verilmiş sayılarım varsa arkadaşlar ve bunların ekoklarını soruyorsa yapmam gereken şey şu. 2 üzeri 3, 2 üzeri 2 bakın. Büyük olanı alıyorum. Büyük olan ne? 2 üzeri 3. Yazıyorum yukarı. 2 üzeri 3. Bakın 3 üzeri 1, 3 üzeri 2. Büyük olan 3 üzeri 2. Burada 5 yok, burada var, fark etmiyor. Büyük olanı alıyorum dediğim için buradan da 5'i alıyorum. Bana bu sayı nedir diye soruyor. 2 üzeri 3 8'e eşit. 3 üzeri 2 9'a eşit. Bu zaten 5. 8 kere 9 72. 72'yi de 5 ile çarptığımda 360 sayısını elde ederim. Hemen 5. soruma devam ediyorum. İki basamaklı 9K sayısı ile 6 aralarında asal sayılar olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamı nedir diye soruyor. İki basamaklı 9K sayısı 90 bilmem kaç demek arkadaşlar. Yani 90, 91, 92, 93. Şuraya olabilecek bütün ihtimalleri yazıyorum 90'la başlayan. 96, 97, 98 ve 99 sayılar olacak. 6 ile aralarında asal dediğine göre 6 ise 2'ye ve 3'e bölünür. Yani 2'ye ve 3'e bölünmemeli. Şimdi çift sayılar zaten 2'ye bölündüğü için çift sayıların hepsini atıyorum. 94, 96, 98 bunlar gitti. 2 işlemi tamam. Şimdi 3'e bakıyorum. 3'ün katı olanları atıyorum. 3'ün katı olan ne var? Bakıyorum 99 var. 93 var. Başka da sayım yok. Geriye ne kaldı o zaman? 91, 95 ve 97 kaldı. Bana diyor ki K'nın toplamları nedir? K olan yer 9'un yanındakilerde. Burada 1, burada 5, burada 7 olacak. 7 ile 5'in toplamı 12. Bir daha 13 sayısını elde etmiş olacağım.
Hemen 6. soruya geçtim. Bir üçgen verilmiş. Sol taraf mor, sağ taraf mavi, alt taraf ise pembe kırmızı arası bir şey. Diyor ki kırmızı olanlar aralarında asal, pardon mor olanlar aralarında asal, mavi olanların ekokları 12, o pembe dediğimiz kısmı EBOB'ları 3'müş. Yukarıda sayılar arasındaki özellikler verilmiştir. Buna göre ABC doğal sayıların toplamı en az kaçtır diyor. Ekokları 12 olan sayı ne olabilir arkadaşlar? 3 ve 4 olabilir. Deniyoruz şu an bilmediğim için. Diyor ki pembe olan EBOB'ları 3'müş. EBOB'ları 3 ne demek? Sayılar 3'ün katı olmalı. Ama ben buraya 4 yazdım. Yanlış yazmışım. Hemen düzeltiyorum. Tam tersini yazıyorum. Yukarıya 4, aşağıya 3 yazıyorum. Şimdi EBOB'ları 3'tür diyor. 3'ün katı olmalı. C'ye yazdığım 3 zaten 3'ün katı. B'ye de 3 yazarım o zaman en küçük. O da 3'ün katı olmuş olur. Şimdi kontrol ediyorum. Aralarında asal olacak diyor. 3 ile 4 aralarında asal. 4 ile 3'ün ekokları 12 olacak diyor. O da doğru. Alt tarafın EBOB'ları 3 olacak diyor. İkisi de 3'ün katı. Bu da doğru. Hepsini yazdım. Bu sayıların toplamı en az nedir diyor. 4 artı 3 artı 3 eşittir 10 sayısını elde etmiş olacağım. Hemen 7. soruma geldim. X ve Y birer doğal sayıdır. EBOB X, Y 12'dir. Bu ne demek arkadaşlar? Demek ki X ve Y sayısı 12'nin bir katı anlamına geliyor. Ve X ile Y sadeleşince de 2 bölü 5 oluyormuş. Ne yapıyorum? İkisi de 12'nin katı olduğu için ikisini de 12 ile çarpıyorum. 2 kere 12 24, 5 kere 12 60. Bu ne demek? X 24 iken Y 60'mış. Diyor ki bana ekokları nedir diye soruyor. X ile Y'nin. 24, 60 sayılarının ekokunu bulmaya çalışıyorum. 2'ye böldüm 12, 30. 2'ye böldüm 6, 15. 3'e böldüm 2. O uzun yazısından dolayı gözükmedi orası. Biraz kaydırarak yazayım. 3'e böldüğümde 2, 5, 2'ye böldüğümde 1, 5'e böldüğümde 1. Çarpalım. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 2 24, 24 kere 5 120. Yani cevabım C oldu. Hemen 8. soruya geldim. ABC 3 basamaklı doğal sayısı 16 ve 24 sayılarına tam bölünebilmektedir. Demek ki ABC sayım hem 16'nın hem de 24'ün bir katıymış. O zaman hem kat dediğime göre de ekok demektir. Hem 16'nın hem de 24'ün bir katı olan ne var bakalım. 2'ye böldüm. 8, 12. 2'ye böldüm. 4, 6. 2'ye böldüm. 2, 3. 2'ye böldüm. 1. 3'e böldüm. 1. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 3 48. Arkadaşlar demek ki 16'nın ve 24'ün katı olan en küçük sayı 48'miş. Yalnız soru bana 3 basamaklı diyordu. O zaman 48'i 2 ile çarpıyorum. 96 yetmedi. O zaman 48'i 3 ile çarpıyorum. 144 oldu mu? Oldu. Güzel. Demek ki hem 16'nın hem de 24'ün katı olan en küçük 3 basamaklı sayım 144'müş. Bana sayım nedir diye soruyor zaten. B şıkkını işaretledim.
9. soruya devam ediyoruz. Özlem öğretmen proje ödevi için öğrencileri üçerli veya beşerli gruplara ayırmak istediğinde her seferinde 2 öğrenci artmaktadır. Özlem öğretmenin 40'tan fazla öğrencisi olduğuna göre en az kaç öğrencisi vardır? 2 öğrenci artıyormuş arkadaşlar. O öğrencileri bir unutalım. O öğrenciler yokmuş gibi düşünelim. Ne diyor? Üçerli ve beşerli gruplara ayırdığında. Demek ki bu sınıf hem 3'ün katı hem de 5'in katı olabiliyor. Neden? Çünkü artan 2 öğrenciyi sınıfın dışına koydum şu an. O zaman hem 3'ün katı hem 5'in katı olan ne var? Ekok yapıyorum. 3'e böldüm 1, 5'e böldüm 1. Şuraya yanlış yazdım. 3 kere 5 15. Demek ki Özlem öğretmenin sınıfında 15 ya da 15'in katı öğrenci varmış. Ama bana diyor ki 40'tan fazla olacak diyor. O zaman 15, bir 15 daha 30, bir 15 daha 45. 40'tan fazla olanı buldum mu? Evet buldum. 45 öğrenciymiş. Yalnız sınıfın dışına çıkardığım, unuttuğum iki öğrenci vardı ya. Onlar da sınıfın öğrencisi olduğu için onları geri çağırıyorum. 45'te de 2'yi topladığımda 47, yani sınıf mevcudunu bulmuş oluyorum. Deseydi ki Özlem öğretmenin proje için falan filan 2 öğrenci eksik kalıyor deseydi, bu sefer o öğrenciler olmadığı için bu sefer de 2 çıkaracaktım. 10. sorumuza devam edelim. 80 litrelik ve 100 litrelik farklı kalitedeki pekmezler hiç artmadan ve birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacaktır diyor. Bu iş için en az kaç şişeye ihtiyaç vardır diyor. 80 litre ve 100 litrelik büyük pekmezlerim var. Bunları küçük küçük kaplara böleceğim. Bölme işlemi, paylaştırma işlemi yaptığım için de EBOB buluyorum. İkisinin de sonunda 0 olduğu için 10'a bölüyorum. 80'i 10'a böldüm 8, 100'ü 10'a böldüm 10. İşaretimi koydum. 8 ve 10 ikisi de 2'ye bölünür. 8'i 2'ye böldüm 4, 10'u 2'ye böldüm 5. Şimdi şurada bulduğum 80 litreydi. Bu 100 litreydi. Soru söylemiş. Ekok ve EBOB'da bulduğumuz birim cinsinden çıkar. Demek ki bu da 20 litre olacak. 20 litre dediğimiz ne? Şişelerin, o paylaştırdığım şişelerin hacimleri. Bu altta bulduklarım ise kaç şişe gerektikleri arkadaşlar. Demek ki 80 litre için 4 şişe, 100 litre için 5 şişe, toplamda ise 4 ile 5'i topladığımda 9 şişeye ihtiyacım varmış diyeceğim. Bana zaten onu soruyor. Yani cevabım Ceyhan oldu. R ve 72 sayılarının en büyük ortak böleni 12'dir. 12 küçüktür R küçüktür 72 olduğuna göre R'nin alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır diye soruyor. R ve 72'nin en büyük ortak böleni 12 olduğuna göre demek ki benim R sayım 12'nin bir katı. 12'nin katı olan ne var? 12, 24, 36, 48, 60, 72. Sadece bunları yazdım çünkü 12 ile 72 arasındadır diyor. Hatta 12 ile 72 arasında olduğu için 12 ve 72'yi de dahil edemem bu gruba.
Şimdi tek tek denemeliyim. 24 ile 72'yi, 36 ile 72'yi, 48 ile 72'yi, 60 ile 72'nin bana diyor ya EBOB'ları da 12. Kontrol etmek amacıyla tek tek EBOB'larını alacağım. 24 ile 72'nin EBOB'unu aldığımızda 24 çıkıyor. 36 ile 72'nin EBOB'unu aldığımızda 36 çıkıyor. 48 ve 72'nin EBOB'unu aldığımızda 24 çıkıyor. 60 ve 72'nin EBOB'unu aldığımda 12 çıkıyor. Soru bana diyor ki zaten EBOB'u diyor 12 çıkmalı diyor. Dolayısıyla bu, bu, bu da iptal olmuş oldu. Yani R sayısı sadece 60 olabiliyormuş. Kaç farklı doğal sayı değeri vardır diyor. Bir tane sadece 60 sayısı diyeceğim. Hemen zaman kaybetmeden 12. soruyla devam ediyorum. Uzun bir soru gibi gözüküyor. Aşağıda bir algoritma işleyişi verilmiştir. Bu algoritmaya çeşitli K ve L sayıları giriliyor. Algoritma girilen sayıya göre bir M sayısı üretiyor. Bir bilgisayar üzerinde kodlamalar var. Bakalım. K ve L sayılarını oku. EBOB KL diyor. KL sayılarının EBOB'larını bul. Eğer diyor bulduğun sayı 1 ise 4. adıma git. Değilse 5. adıma git diyor. 4. adımda K'nın değerini 1 artır, L'nin değerini 1 azaltıp ikinci adıma geri dön. Yapalım. Şimdi bana 27 ve 25 sayılarını vermiş. Diyor ki ikinci adımda, birinci adımda K ve L sayılarını oku. Okudum. 27, 25. İkinci adım diyor ki EBOB'larını bul. 27, 25. 3'e böldüm. 9, 25. 3'e böldüm. 3, 25. 3'e böldüm. 1, 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Hiçbir şekilde ortak böleni olmadığı için bu iki sayının EBOB'u 1 çıkacak. Soru diyor ki eğer bunların EBOB'larını 1 bulduysan diyor ki 1 buldum evet. O zaman diyor ne diyor? Dördüncü adıma git. Dördüncü adım diyor ki K'nın değerini 1 artır. Bakın bu K sayısı, bu L sayısı. K'nın değerini 1 artırırsam 27 ne olur? 28 olur. Diyor ki L'nin değerini 1 azalt. L'nin 25, 1 azaltırsam ne olur? 24. Bir ikinci adıma geri dön. Döndüm ikinci adıma geri. EBOB'larını bul diyor. Tekrar EBOB yapıyorum. 2'ye böldüm. 14, 12 işaretimi koydum. 2'ye böldüm. 7, 6 işaretimi koydum. 6 ile 7'nin artık ortak böleni olmadığı için bitti. Demek ki 28 ile 24'ün EBOB değeri ne çıkıyormuş? 4 çıkıyormuş. Diyor ki burada eğer diyor M diyor 1 ise diyor 4. adıma, değilse değil. EBOB'larını biz 4 bulduk. Direkt 5. adıma git diyor. Hop 5. adıma gittim. Ne diyor 5. adım? M'nin değerini ekrana yaz. Yazdım. M'nin değeri 4 çıkıyormuş ekranda. Soruda diyor ki zaten 27 ile 25'i yazdığınızda ekranda hangi sayıyı görürsünüz diyor. Son bulduğum cevap yani Bursa 4 seçeneğini görmüş olurum. Bu testin de sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah faydalı oluyordur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki 8. sınıf testinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.